Matematik test 1 soru 1 ile başlayalım. Hangisi bir fonksiyon belirtir diyor. Neydi fonksiyon tanımımız? Tanım kümesindeki her bir elemanı değer kümesindeki yalnız bir elemanla eşleyen adama fonksiyon diyorum. A şıkkına bakalım. Fonksiyon belirtir mi belirtmez mi? Reel sayılar kümesinden bir tane sayı alalım. Doğal sayılarda karşılığı var mı ona bakalım. Şöyle Venn şeması üzerinde görseniz daha iyi olur. Reel sayılardan seçtim. 2 bölü 3 seçtim. Acaba diyorum ki doğal sayılarda bu adamın karşılığı var mı? Yani tanım kümesindeki 2 bölü 3 değer kümesinde kime gidiyor diye bakıyorum. Şurada x gördüğüm yere 2 bölü 3 yazarsam 2 çarpı 2 bölü 3 artı 10. Burası 4 bölü 3 artı 10. Burası ne yaptı? 34 bölü 3. Doğal sayılarda 34 bölü 3 gibi bir sayımız var mı? Yok. Demek ki 2 bölü 3 elemanı boşta kaldı. Ne demiştik? Tanım kümesindeki her bir eleman değer kümesindeki bir elemanla eşlenecek. 2 bölü 3 eşlenmedi. Ya da daha böyle basit sayılar da seçebilirsiniz. Mesela reel sayılardan eksi 6'yı aldın. Eksi 6'yı burada yerine yazarsanız eksi 12 artı 10 daha eksi 2. Eksi 2 bir doğal sayı mı? Hayır değil. B'ye bakalım. Doğal sayılardan doğal sayılara gitmiş. Mesela doğal sayılardan 0'ı alırsam, burada yerine yazarsam 3 çarpı 0, 0, eksi 1 çıkardım. Eksi 1. Doğal sayılarda eksi 1 yok. 0 sayısı açıkta kaldı. C'ye bakıyorum. Tam sayı aldım. Reel sayılara gidiyor mu diye bakıyorum. Hangi tam sayıyı alırsanız alın 7 bölü 2 ile topladığınız zaman bir reel sayı elde edersiniz. Cevabım C seçeneği oldu. D'ye de bakalım. D neden olmuyor? Reel sayılardan eksi 2 sayısını seçerseniz paydayı ne yapıyor? 0 yapıyor. Tanımsız bir ifade karşımıza çıkıyor. E şıkkına baktım. Tam sayılardan doğal sayılara gitmiş. Bir tane tam sayı söyleyin. Mesela eksi 2 olsun. Tam sayı yerine yazdığım zaman eksi 2'yi 5 çarpı eksi 2 eksi 10 artı 7 ile topladım. Eksi 3. Eksi 3 bir doğal sayı değil. Eksi 2 elemanı da boşta kaldı. Cevabım C seçeneği. İkinci soruyla devam edelim. Fx fonksiyonunu nasıl tanımlamış? X'in 5 katının 4 eksiği. Şuraya yazalım. Fx dediğim adam x'in 5 katının 4 eksiği. Kim bulmamızı istiyor? F2a eksi 1. Bulalım hızlıca onu. X gördüğüm yere 2a eksi 1 yazıyorum. 5 çarpı 2a eksi 1 eksi 4. Dağıtalım şuradaki 5'i. 10a Eksi 5, eksi 4, 10a eksi 9. F A'yı da bulalım. X gördüğüm yere A yazacağım. 5a eksi 4. Daha sonra bu iki adamı birbirinden çıkarıyorum. 10a eksi 9 eksi 5a eksi 4 eşittir kimmiş? 25. Şuradaki eksiyi de dağıtalım. 10a eksi 5a çıktı. 5a. Eksi eksi bak burası artı oldu. Artı 4. Eksi 9 artı 4 daha eksi 5 eşittir 25. 5'i diğer tarafa attım. 5a eşittir 30. A eşittir buradan 6 geldi. A değerini sormuş. Cevabım C seçeneği oldu. Üçüncü sorumuzda tanım ve görüntü kümelerinin her ikisinde de bulunan kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sormuş. X eksenim kimdi? Tanım kümem. Y eksenim kimdi? Görüntü kümem. Tanım kümesindeki elemanları şöyle bir yazalım. Şöyle bakarsanız görüntü kümesi bak. Şurada y eksenine bakarsan sıfırdan başlıyor. Demek ki tanım kümesindeki negatifleri görmeme gerek yok. Hızlıca görelim. Tanım kümesi o zaman o eksiler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'i dahil etmedim çünkü içi boş. Görüntü kümeme bakıyorum hızlıca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ortak olanlarım kim? Bak burada 1, 2, 3, 4 var. Gördün. Şurada da 1, 2, 3, 4 var. Hocam 5, 6'lar da ortak. Bak şurada küçük bir boşluk var, gördün mü? Fonksiyon sıçrama yapmış. 5 dahil değil. Ben direkt 0 ile 10 arasındaki sayıları yazdım ama 5 dahil değil. 6 yok burada. Ona da dikkat ediyorum. 7'den başlıyor. 7'ler ortak. 8 ve 9'lar zaten ortak değil. Kaç tane sayım oldu? Ortak 5 sayım oldu. A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon için fonksiyonun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. A kümesindeki eleman sayım 3, 1, 2, 3. B kümesindeki eleman sayım 1, 2, 3, 4. A kümesindeki bir eleman yalnız bir elemanla eşleşse en fazla görüntüm 3 elemanlı olur. Demek ki cevabım E seçeneği oldu. Hocam A şıkkı nasıl oluyor? Hepsi 4'e gitmiş burada. 1, 3 demek ki 2 tanesi 1'e bir tanesi 3 ya da 2 tanesi 3'e bir tanesi 1'e. O şekilde düşünebilirsiniz. 1, 2, 4, 3 boşta kalmış. 1, 2, 3, 4'e gidemiyor. En fazla bir elemana gidebiliyor. Cevabım E seçeneği. 5'e bakıyorum.
Beşinci soruda tüm fonksiyonlar listelendiğinde kaç farklı görüntü kümesi vardır diye sormuş. Şimdi şöyle düşünelim. A 1, 2, 3, B de 1, 2, 3, 4. Buradaki adamlar 1, 2, 3 şeklinde görülürse, yani A'dan B'ye maksimum 3 elemanlı olması lazım. Yukarıdaki soruda 4 elemanlı adama gidemiyordu. Bir tane eleman boşta kalıyordu. Şimdi buranın kaç tane alt kümesi var? 16 tane alt kümesi var. 2 üzeri 4, 16. 4 elemanlıya gidemiyor. Bir tane çıkaracağım o zaman. Tamam, bir tane. Boş küme de bu kümenin alt elemanı. Yani değer kümesinde bir tane adam bulunması lazım. Onu da çıkarıyorum. 16'dan 2 çıkarırsam 14 tane farklı görüntü kümesi oluşur. 6'ya bakalım. Bir dik üçgenin dik kenarlarından birinin uzunluğu 6 santim. Çizelim bir tane dik üçgen. Şu kenar 6 olsun. Hipotenüse ait yüksekliğin uzunluğunun h. Hipotenüse ait yüksekliği h vermiş. Hipotenüs uzunluğunun c. Şurayı c vermiş. Bana diyor ki uzunluğunu, hipotenüs uzunluğunu, hipotenüse ait yükseklik uzunluğunun bir fonksiyon olarak ifadesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şu yüksekliği bir fonksiyon cinsinden yazmamızı istiyor. C'ye bağlı bir fonksiyon oluşturacağız. Şurada Pisagor'u yapar isem burası ne gelecek? C kare eksi 6'nın karesi 36. Karekök içinde c kare eksi 36. Bu üçgenin alanını iki farklı şekilde hesaplayabilirim. Dik kenarların çarpımı bölü 2, bir de taban çarpı yükseklik bölü 2 şeklinde hesaplayabilirim. Hesaplayalım. Karekök içinde c kare eksi 36 çarpı 6 bölü 2 eşittir h çarpı c bölü 2. Dik kenarların çarpımı bölü 2, taban çarpı yükseklik bölü 2. İkileri sadeleştirelim. Her tarafı da c'ye böleyim. Şöyle bir şey çıktı karşıma. Karekök içinde c kare eksi 36 çarpı 6 bölü c eşittir h. Şıklara bakıyoruz. Toparlamamız gerekiyor biraz da. Şuradaki c'yi bir karekök içine alalım. C büyük ihtimal seçenek de. Şuradaki c'yi bir karekök içine alalım. Karekök içinde şu 6'yı da başa yazalım.
C kare eksi 36 bölü c kare. Karekökün içine aldım. Eşittir h. Şu adamları da birbirine bölelim. C kare bölü c kare 1. 6 karekök içinde 1 eksi 36 bölü c kare eşittir kim oldu? H oldu. Şu ışıklarıma bakarsam cevabın C seçeneği olduğunu görürüm. Kaç tanesi gerçel sayılarda bir fonksiyon tanımlar diye sormuş bize. Yani şundan bahsediyor. F reel sayılardan reel sayılara. Tanım kümemde reel sayılar, değer kümemde reel sayılar. Şöyle birinci öncüle bakar isem köklü bir ifadenin tanımlı olabilmesi için içerisinin 0 ya da sıfırdan büyük eşit olması lazım. Kökün içinde mutlak değer var. Mutlak değer dediğim adam zaten 0 ya da sıfırdan büyük eşit. Yani birinci öncülde tanımla ilgili bir sıkıntım yok. Bir fonksiyon tanımlar. 2'ye bakıyorum. Mutlak değer y eşittir 3x eksi 1 demiş. Burada x'i eksi 2, eksi 1 önemli değil. Eksi 1 alır isem, x yerine eksi 1 yazarsam burası ne geliyor? 3x eksi 3 oldu. Eksi 1 daha eksi 4 oldu. Mutlak y eksi 4. Mutlak değer tanım gereği eksi 4'e eşit olabilir mi? Böyle bir şey mümkün değil. Üçüncü ifadeye bakıyorum. Mutlak değer, mutlak değer. Tamam, pozitif, pozitif. Tanım kümesindeki reel sayıları yazdım. Çıkan sonuçlar pozitif adamlar çıktı. Önemli değil. Tanım kümesindeki her eleman y'de karşılığını buldu mu? Buldu. Sıkıntı yok. Açıkta eleman kalabilir burada. Önemli değil. Yani negatifler açıkta kaldı hocam. Evet, değer kümesinde açıkta eleman kalabilir. Mesele tanım kümesinde açıkta eleman kalmaması. Yani burası belirtiyor. Pardon. Evet. 4'e bakıyorum. Y kare eşittir x kare demiş. Şunu da aldım şu tarafa. Mesela x yerine 2 yazsam y kare neye eşit olur? 4'e. Y ne olur burada? Y 2 ya da eksi 2. Şöyle bakar isem yani tanım kümemdeki 2 ya 2'ye gidecek ya da eksi 2'ye gidecek. Bir eleman bir elemana gidebilirdi. Demek ki bu adam belirtmiyor. 5'e bakıyorum. Kökün derecesi tek. İçi her şey olabilir. Burada da sıkıntı çıkaran bir adam yok. 1, 3, 5. 3 tanesi bir fonksiyon tanımlar. A'dan B'ye kaç farklı fonksiyon tanımlanabilir diye sormuş. A kümesini bir gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5. B kümesini de gösterelim.
A, B, C, D, E, F. 2'nin kime gittiğini söylemiş. F2 C demiş. Şöyle gösterelim. F2 C tamam. F4'ün de E'ye gittiğini söylemiş. Tamam. Şimdi ben geriye kalan adamların kaç farklı adama gittiğini bulursam soruyu çözeceğim. Şimdi 1'e bir bakalım. 1 kimlere gidebilir burada? A'ya da gider, B'ye de gider, C'ye de gider, D'ye de gider, E'ye de gider, F'ye de gider. Yani 1 için 6 tane seçeneğim var. 2'nin kime gittiği belli. 3 için gene 6 adamdan birine gidebilir. 4'ün kime gittiği belli. 5, 5, 6 adamdan birine gidebilir. Cevabım ne oldu buradan? 216, 36, 36 çarpı 6, 216. Fonksiyon grafiği üzerinde değişken bir nokta x, y olsun demiş. D'yi de 5'e 0 olan uzaklık şeklinde tanımlamış. Bizden D'yi bulmamızı istiyor. Şöyle görselleştirebiliriz. Bir tane eğrim var. Eğrinin üzerinde bir tane değişken noktam var. X, Y. Bana 5'e 0 noktası da şurada bir yerde. Şunların arasındaki adama D demiş. D'yi yazmamı istiyor. İki nokta arasındaki uzaklığı nasıl hesaplıyorum? Burada da şunu görmemiz lazım. X tamam. Y gördüğüm yere de şunu yazıyorum. Karekök 3x eksi 1. Şimdi toparlayalım. D dediğim adam karekök içinde x'ler farkı kare, yani x eksi 5'in karesi artı y'ler farkı kare. Kök içinde 3x eksi 1'den 0'ı çıkardım. Ne kaldı elimde sadece? Karekök 3x eksi 1 kare kaldı. Toparlayalım burayı. D dediğim adam birincinin karesi x kare eksi 10x artı 25 artı 3x eksi 1. Bir adım daha toparlayalım. Karekök içinde x kare eksi 10x burada artı 3x eksi 7x 25 1 çıkardım 24 artı 24. Şıklara bakar isem cevabım B seçeneği oldu. 10. soruya bakalım. Üstü açık tabanı kare bir dikdörtgenler prizması. Taban kare. Bir tane çizelim, resmedelim en azından. Tabanı kare olan, üstü açık bir tane dikdörtgenler prizmasını gördüm. Bu kutunun maliyeti 48 liraymış. Tamam. Kutunun tabanının yapımında kullanılan malzemenin santimetre kare başına fiyatı 4. Tabanda 4 lira maliyet. Yan yüzlerde 3 lira maliyet. Bana kutunun hacmini İfade olarak bu şıklarda yakalamamı istiyor. Taban ayrıtı da neymiş? X'miş. Diyorum ki yüksekliği h olsun. Tabanın alanı x kare. Maliyetim ne kadar tabana? 4 lira. 4 çarpı x kare tabana gitmiş. Yan yüzleri bulalım hemen. Bak bir tane yan yüz hx, 4 tane yan yüz var. 4hx ya da yan yüzeyin alanını nasıl buluyordum? Taban çevresi çarpı yükseklik. Yani 4x çarpı h. Yan yüzlere maliyetim 3 lira. Burası da ne geldi? 12x h geldi. Bir toparlayalım. 4x kare artı 12x h eşittir 48 lira maliyetim var. Şuradan bir h'ı bulalım. Çünkü bana hacmi yazmamızı istiyor. Taban alanı çarpı yükseklik x kare çarpı h. H'ı da x cinsinden bir yazalım burada. H dediğim adam 4x kareyi diğer tarafa attım. 48 eksi 4x kare, her tarafı 12x'e böldüm. Bir adım daha gidip sadeleştirebilirim. Her tarafı 4'e bölersem şurada ne geldi? 48'i 12'ye böldüm. Aslında 4'e böleyim. 12 4'e böldüm. Buradan ne geldi? X kare. 4'e böldüm. Aşağıdan ne geldi? 3x. Şimdi oldu. H'ı buldum. Hacmi nasıl yazıyorum? Taban alanı çarpı yükseklik x kare çarpı h. H'ı yerine yazalım. X kare çarpı 12 eksi x kare bölü 3x. Şurayı da toparlayalım. X karenin bir tanesi gitti. Paydadaki x'i götürdüm. Şu adamı da dağıtayım. 12x eksi x küp bölü 3. Şıklara bakıyorum. Cevabım A seçeneği oldu. Aynen. 11. soru tanım kümesinde bulunan tam sayıların toplamını istemiş. Kare kökünde ise çift, çiftse içerisi ne olacak? 0 ya da 0'dan büyük eşit. Şurada toparlayalım hemen. 4 eksi mutlak x artı 2 büyük eşit 0. Mutlağı diğer tarafa atarsam 4 küçük eşit mutlak x artı 2. Ne diyeceğim burada o zaman? Mutlak 4'ten küçük. İçerisi eksi 4 ile 4 aralığında. Her taraftan 2 çıkardım. Eksi 6 küçük eşit x küçük eşit 2 çıkardım. 2. Bu aradaki bulunan sayıları yazalım. Eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2. Şöyle bakarsak şurası gitti zaten. Buranın toplamı da 10, 15, eksi 18. Deneme yanılmayla da bulabilirdiniz. Yani şurayı 4'ü geçmeyecek şekilde sayılar yazmanız lazım. Ona dikkat edin. 12. soruya bakalım. Testin son sorusu.
En geniş tanım kümesinde kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. Köklü ifadeyi gördük. 49 eksi x kare kökün içi büyük eşit 0 olacak. X kareyi diğer tarafa attım. 49 küçük eşit büyük eşit küçük eşit x kare. Şimdi şuraya bakarsak 49'dan demek ki x aslında mutlak x karekökünü alırsam her tarafın mutlak x küçük eşit 7 oldu. X burada eksi 7 ile artı 7 aralığında görülüyor. Şuradan da görebilirsiniz zaten 8 yazınca burayı aşıyor. 7'den eksi 7 o aralıktaki değerleri gördüm. Hızlıca şurayı da söyleyebiliriz. Aslında eksi 2 ile 2 aralığında ya da yazalım onu da x kare eksi 4 büyük eşit 0. Bunu da diğer tarafa attım. X kare büyük eşit 4. Bu adam da 2'den büyük adamları seçmem lazım. 3, 4, 5 ya da eksi 2, eksi 3, eksi 4. Yani mutlak x dediğim adam burada büyük eşit 2 olacak. Bu ne demek? X ya 2'den büyük ya da x eksi 2'den küçük. Onlara da dikkat ediyorum. Şöyle bakar isem benim çözüm kümem şöyle oldu o zaman. Eksi 7'den başlayacak. Her iki çözüm kümesini de birleştiriyorum. Eksi 7'den eksi 2'ye, 2'den 7'ye. Bu aralıktaki sayıları yazalım hızlıca. Eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada şuna dikkat edeceğim. Paydayı 0 yapan adamlar var. X kare eksi 25. Burası eksi 5 ile artı 5. Burayı ne yapıyor paydayı? Tanımsız yapıyor. Bunları tanım kümesinden çıkaracağım. Eksi 5 ile artı 5'i çıkardım. Geriye 2, 3, 5, 7, 8, 9, 10 tane adamım var. Cevabım Adana.